Hazırsak başlıyoruz hocam. Arkanıza yaslanın. Kısa çerezlik bir paket açım videosuyla karşınızdayız. Bunu da izlerken videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayalım. Desteklerinizi bekliyorum. Katıl butonumuz aktif. Katılın da kanalımıza Twitch gibi destek sağlayabilirsiniz. Bu videoda bir beğeni patlaması bekliyorum. Üstüme Chelsea forması giydim. Belki o beklenen adam gelir mi? Belli olmaz. Önce FUT Champions'ları açalım abi. FUT Champions'lar yani bilmiyorum bir şey verir mi? Frankowski'yi alalım. Sonra sol kim geliyor? Oo güzel, Berardi seksen yedi. Ve üç, iki, bir yolladım abi. Hadi bakalım. Oo çok kötü. Jamie Vardy zaten seksen dört üstü geliyor. seksen beş geldi. dört paket var. Bu hesabın bütün maçlarını ben oynadım. dokuz binde bıraktım ama. Bakalım ne alacağız. Abdurrahman şehir dışındaydı. O yüzden maçların hepsini oynadım. Kendi maçlarımı cumartesi oynadım. Abdurrahman maçlarını pazar günü oynadım. Cumartesi günü server çok çok daha iyiydi. Yani pazar günü bayağı bir kötüydü abi. Elimizden geldiğince fazla win almak için uğraştık ama baktım olacak gibi değil. M S M yüz yetmişi yüz sekseni görüyordu. Artık internetle alakalı bilmiyorum. Direkt bıraktım abi, dokuz bin yeter dedim. Hiç uğraşmadım. Hadi bakalım nadir oyuncu. Şans bizden yana değil dostum be. En azından Walkout seksen sekiz geldi. Bernardo Silva sağdan geldiği için biraz üzüldük ama sonradan sevindirdi bizi. Bernardo. Şimdi haftanın takımını açalım. üç, iki, bir yolladık. Bundan hiçbir zaman para kazanmıyorsun zaten. Yani Walkout da gelse gelmese abi para eden bir oyuncu gelmiyor. Frankowski çok iyi bir sol bek. İnanılmaz iyi. Hatta kadroma hani girdiğimizde bir konuşacağız o adam hakkında. İkisini aşağı atıp onu yukarı attık ve üç, iki, bir gönder gelsin abi. Hadi be. Jumbo nadir oyuncu geliyor. Walkout da geliyor. Güzel. Çok iyi abi. Çok iyi. Van Dijk. Totti de gelmez. Totti bitince gelir. İşte Virgil van Dijk. Kendini de gösteriyor ama işte benim bu diyor. Arkasında kim var? Arkasında bir şey yok. Para ediyor mu? Yani seksen beş K falan ediyormuş. Satılır hocam, güzel. Arkasında da bir şey yok. Sağlık olsun diyorum. Siz de ne çıkarttınız yorumlara yazın. Şimdi diğer hesaba, kendi hesabımıza geçiyoruz. Hadi be. Ver şu Mudryk'i. Ver abi. Kadromuzu gösterelim. Kadro bu şekilde oynadık. Blanc'ı denedim abi. yirmi maç oynamışım Blanc'la. Marquinhos yerine koyayım dedim nasıl diye. Yani pek bir artısını eksisini görmedim. İkisi de aynı gibiydi yani. Pek bir fark yoktu. Zaten statları da çok yakın aslında. Hani Marquinhos'un sadece fiziği biraz geride gözüküyor. Onun dışında hani özelliklerine baktığımda genelde çoğu şeyi aynı. Pek bir fark yok aralarında. Fofana'dan aşırı memnun kaldım. Gerçekten çok iyiydi. Fofana özellikle Frankowski beni çok mutlu etti ikisi de. Yani müthiş karttı. Bu karttan bu performansı beklemiyordum. Yalan yok, on K'ya aldık. Belki şimdi çıkarsa muhtemelen bunu satarız abi. Karim Benzema zaten inanılmaz iyi.
Yani geçen hafta çok fazla gol atamamıştık V L'de ama bu hafta bayağı bir attık, yakaladık en azından. Atılan gol sayısı bayağı yükseldi. Geçen hafta attığıyla oynadığı arasında çok fark vardı. yirmi falan fark vardı. Bu hafta yakalamışız. Bu hafta çok daha iyi oynadığımızı düşünüyorum. on bir win yaptık. Çok fazla win alamadık. Başta çok iyi başladım. Ondan sonra nasıl olduysa abi arka arkaya bir lose almaya başladık. Saçma maçlar da oldu aslında. Kaybedeceğim maçları kazandım. Kazanacağım maçları da kaybettim ama daha çok kazanacağım maçları kaybettim. Çok saçma rakiplere karşı. Yani sürekli kayarak oynayanlar olsun, ne bileyim böyle sürekli önüne düşmeler olsun. Bunları da herkes yaşıyor. Klasik şeyler. Yapacak bir şey yok. Bu E A. Yani çok da on dörde falan zorlamaya gerek yok zaten. Çünkü biliyorsunuz ki on dört alan da aynı alıyor. yirmi bin alan da aynı ödül alıyor. sekiz bin alan, hatta sekiz dokuz bin alan daha iyi şeyler çıkartıyor abi. O yüzden çok da kendinizi yıpratmayın. Elinizden gelecek keyif almaya bakın diyorum ve Zabırt deyip başlıyorum abi kendi hesabımda, hadi bakalım. İyi, mavi dedi, gelsin hocam. seksen sekizi severiz. Hadi bakalım. Arkasında kim var? Alex Emiro ve Zangırdak dedik. Hadi bakalım, yüksek var mı biri? Oo, Keçi geldi, hoş geldi. Enner Valencia, hoş geldin dostum. İnanılmaz olmuş bu kart. Yani Lautaro Martinez'in kartından daha iyi şu anda. Çok çok iyi. Hızlanma çok güzel. Bak. Keşke zayıf ayağında dört dört olsaydı. Yani beceri dört zaten, zayıf ayakta keşke dört olsaydı. Sağ kanat, sol kanat, forvet, ofansif forvet oynuyor. Çeviklik denge bölümü güzel. Soğukkanlılık reaksiyon harici çoğu şey iyi. Top kontrolü normal zaten. Yani çok üst seviye vermezler ama defans fizik bölümü de çok üst seviye. Ve sert kafa var, yani power header var. Sert serbest vuruş ve ayağın dışıyla şut var. Yani yedeğe kesinlikle koyacağız bu adamı. Almayı düşünüyordum zaten ama hafta sonunu bekliyordum. Belki Totwi paketinden de çıkar kendisi. Şimdi seksen dört artıyla başlayalım. Güzel, klasik, çok iyi. Hadi bakalım, bunu da açalım hocam. Güzel. En azından seksen yedi verdi birinden. Hiç yoktan iyi. Kırmızılardaki şansımız keşke o player picklerde de olsaydı ama maalesef olmadı. Şimdi bir tane ön izlememiz varmış. Ön izlemeyi de açmadan gitmeyelim. Ya nadir yakaladık ama yüksek bir şey gelmedi. Amara geldi ve nadir oyuncuyu yolluyorum. Hadi bakalım gelsin hocam. Walkout da geliyor, güzel. Yapma be. Leva olaydı çok iyi olurdu. Leva gerçekten bizi çok memnun ederdi ama Szczesny de walkout gösterdiği için, bir heyecan yarattığı için teşekkür ediyoruz ona da. Hadi bakalım şimdi Totvi açalım. üç, iki, bir. Zangırdak dedik abi. Premium Totvi.
Gene sağdan çok iyi. İspanya. seksen altı mı bu? Luis Alberto. Güzel. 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 Luis Alberto. Arkasında kimler var? Alex Romero ve Dante. Yüksek geldi aslında. Beklemiyordum aslında bunu. Yani genelde çok düşük aldığımız oldu arkasında çünkü. Ve son paket. Siz de dediğimiz gibi ne çıkarttıysanız yorumlara yazın. FUT Champions paketlerinden. Hadi bakalım. üç, iki, bir gönder gelsin. Biz gönderelim o gelsin diyoruz. Ultimate geliyor abi. Yok abi, pembe pembe bir şeyler yanmadı. İtalya, defans, şey, forvet. Immobile geldi. Güzel. İkisine de walkout'ı yakaladık. İkisine de seksen altıyı yakaladık. İkisi de İtalya Ligi. Hadi bakalım arkasını. Bakalım kim alacağız. Sergio Busquets falan. Yani kötü değil abi hiç yoktan. En azından arkası seksen bir falan değil. seksen iki değil. Bizi bir tık memnun etti. Keşke yüksek şeyler de alsak. Daha da iyi şeylerle karşısına gelseydik ama burada herhalde bir şey yok gibi görünüyor. Bir geleceğin yıldızları takas fişi var diyor. Aslında bu açılabilir ya. Ben bunu açayım hocam. Hazırsak bu da sizin için geliyor. Hadi bakalım. Bunu hiç açmayı hiç düşünmemiştim ama takas fişi verdiği için Aubameyang seksen beş üstü veren bir paketten seksen beş aldık. yetmiş beş K'yı belki çöpe attık ama yani token için her şeye değer. Çünkü token gerçekten lazım oluyor. Ben çok fazla hani vakit ayıramıyorum oyuna ekstra bu görevleri yapmak için. Genelde o yüzden böyle şeylere harcıyoruz paramızı. Normalde paket açılımımız bitmişti ama biz ne yaptık? Hero Player Pick geldiği için Hero Player Pick'i yaptık arkadaşlar. Onu yaptık. Onu açıp videonun sonuna eklemek istedim. Ayrı bir video yapmayı düşünmedim. üç hesaba da yaptık. Eren abimizin bu videoda paketleri yoktu. Ondan da paketlerini ekledik. Bakalım bugün ne alacağız? Daha devam ediyoruz videomuza. Yani çok bonus bir şey oldu aslında ama umarım iyi bir şey alırız Hero Player Pick'ten de. Paketleri de yani günlük gelen görevler falan da var içlerinde. Hadi bakalım. Premium altın oyuncu gelsin. Walkout güzel. İspanya Parejo mu? M D O iyi abi, iyi iyi. seksen yedi en azından. Rodri temiz, tertemiz. Arkasına G geldi. üç, iki, bir. Zabert abi. Hadi bakalım. Aslında bir walkout daha olsa çok iyi olur. Hadi, çünkü fazla para harcamak istemiyoruz. O yüzden bir walkout daha. Şunu yollayayım. En son satılamaz kalsın. Çok iyi be. Çok iyi be. Oblak mı? Of. İnanılmaz iyi oldu abi. İnanılmaz. Yani en kötü şunu göreve basmak yerine satsan iki tane zaten üç tane oyuncu alırsın abi. Her türlü görev bitti.
Ben çok mutluyum abi. Çok iyi. Arkası niye bu kadar kötü ama ya? Hadi üç, iki, bir. Zabırt abi be. Hadi be. Hadi. Hadi sağdan geldi ama walkout olabilir. Değil abi yani. Şu bayraktan hiçbir şey bizi memnun etmez. Hadi bakalım, o muhteşem ekrandayız abi. Player Pick ekranındayız. seksen yedi üstü temel veya FIFA World Cup kahraman oyuncu seçimi. Hadi bakalım. Hadi bakalım abi. Hadi inşallah iyi bir şey verir abi. Acaba resimle mi yapsak? Yok ya, o heyecana katılmayalım şimdi. üç, iki, bir. Yolladım abi, hadi gelsin be. Abi hiç iyi olmadı. üçün de seksen sekiz gelmesi. Yani Donovan'ı alacağım tabii ki. Yani Forlan'ın diğer kartı çok çok iyi. Bu kart kötü. En mantıklısı Landon Donovan abi gelsin. iki yüz kırk K falandı herhalde değil mi? yüz elli K'lık bir kart. Yani kötü bir kart değil. En büyük artısı tabii ki Gareth Bale olan kimyası. dört dört orta orta olması bir tık kötü. Pozisyonları çok fazla. Sağ kanat, forvet arkası, ofansif forvet ve forvet. Yani kart özellikleri çok kötü değil ama kadronu anca Bale'i kimyalamak için sokabilirsin. Gareth Bale'i de yapmamış. Tam da ekrana geldi. Bu bir işaret herhalde. Premium altına başlayalım hadi. Hadi abi. Walkout almamız lazım. Para harcamadan yapmak istiyoruz. Bir görevi kaldı. O görevde çok rahat yapacağımızı düşünüyorum. Hadi bakalım, Edin Dzeko'yla kötü başlangıç olmadı aslında. seksen dört de iyidir. Maksat walkout veya walkout'a yakın bir şey gelsin hadi. Haftanın takımı ama düşük geldi herhalde. Yo, iyi geldi gene. seksen üç iyi. Sağdan gelince yetmiş yedi falan bekliyorum ama seksen üç iyi abi. Hiç yoktan göreve basılır. Ve bu hesapta haftanın takımı kartı yok. O yüzden her türlü işimizi görür. Hadi bakalım gelsin. Hiçbir şey olmadı. Nadir oyuncu paketlerinden ümitliyim ben. Tıntah, Aliyu. Hadi hocam hadi be. Hadi be. Bir tane nadir oyuncu satılabilir var. Bir tane nadir altın var. Önce bunu açalım. Satılamaz. Çok da iyi bir paket değil zaten. Bu sene nadir altın paketi bizi bayağı büzdü. Ve üç, iki, bir. Zabırt dedik abi. İki tane satılabilirden bir tanesinden. Hadi be. İtalya. Ah. seksen dört neyse ya. seksen üçten iyidir de. Abi yüksek bekliyorum lütfen. Lütfen hadi. Hadi lütfen. Çok iyi. Kim var Almanya'da? Inter. seksen beş. Ama Volkat'a sevinip seksen beş almak da üzücü. seksen sekiz falan olsa neyse de. Arkasında kim var? Önemli olan o. Arkası Aspas'la güzel oldu aslında. İyi oldu hocam, iyi. Abi bütün forvetleri bastık. Lineker'i bastık göreve. Cristiano Ronaldo'nun kartını bastık. Hatta bir kim vardı? Bir kişi daha vardı ya.
Adı aklıma gelmedi. Ian Rush. Onu da bastık. Eren abinin hesabında üç tane forvet bastık. Üçünde reytingi yüksek. Görevi öyle bitirdik. Para harcamadan yapmak en mantıklısıydı. Ne gelir bilmiyorum ama umarım iyi bir şey gelir. Hadi üç, iki, bir yolladık abi. Hadi gelsin be. Ala bayram be. Ala bayram be. İşte bu be. İşte bu be. Alo bayram. Alo bayram. Sonunda. Sonunda bu hesaba getirdik abi. sekiz yüz K'lık kart. Alo bayram be. Oley be. O kadar forvet bastık. Sonunda aldın kral Eren abi. Sonunda. Son gecenin ikisinde bağırttırıyorsun beni. İnanamıyorum abi. Kadro ne hale geldi ya. Yani kadro var ya, sürekli çöp hale geliyordu. Güzel oyuncular çekti ama oyuna bir türlü dönemiyordu. Vidic'i çektik abi. Pogba'yı yaptık. Bale'i yaptık. Kayıt'ı çektik. Ama sonunda o adam geldi abi kadroya. İnanılmaz bir kart geldi. Alo Bayram geldi. seksen beşliği var, ondan koyamıyoruz. seksen beşliği var, ondan koyamıyoruz. Yani şu an çok heyecanlıyım ya. Çok keyifliyim abi. Gerçekten çok keyifliyim. Sonunda yani beklenen vurgunu yaptı Eren abi. Acaba dedi şu paketten dedi yani görevin üstünde bir şey çekebileceğiz mi dedi. Yani iki yüz elli K'lık bir yer alabileceğiz mi dedi. Ve kral geldi hocam. Hadi hayırlı uğurlu olsun diyorum şimdi diye hesaba, kendi hesabıma keyifle geçiyorum. Bir şey çıkartmasam da artık benden mutlusu yok abi. Hadi. Hadi bakalım geldik. Kendi hesabımıza geldik. Çok keyifliyim abi. O kadar keyifliyim ki. Yani şundan var ya gerçekten üçünden de Campos gelse üzülmem ya. Hadi üç, iki, bir yolladık. Hadi bakalım. Marquez Köyler. Biraz önce dedim abi, kesin dedim. Brolin, Smolarek ve dedim diğer adam adı neydi? Carvalho gelecek dedik. Hani öyle bir şey gelmedi ama Marquez'i zaten çekmiştik. Köhler'de herhalde görevimle basmıştım. Nakata'nın da diğer kartı geldiğini hatırlıyorum. Köhler'i alacağız. Yapacak bir şey yok. Şans bizden yana değildi. Yapacak hiçbir şey yok abi. Keşke iyi bir şey alabilseydik ama maalesef olmadı. Hani Marquez'i alıp C M'de oynatma şansın var mı? Köhler'in reytingini mi almak mantıklı bilmiyorum. Ben bunları düşünürken siz de videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayalım. Gerçekten biraz şanssız bir akşam oldu sonuç olarak. Ama Eren abiye çıkarttığımız oyuncudan sonra var ya gerçekten yani içimin yağları eridi derler ya. Gerçekten o kadar keyifliyim ki yani sonunda bir oyuncu çekebildi o hesaba. Çünkü o hesap gerçekten uzun zamandır hiçbir şey alamıyordu abi. Ne ikondan ne Hero'dan ne normal paketten hep çöp çekiyordu. Bir hani son zamanlarda bir Vidic almıştı. Onun dışında gerçekten çok kötüydü ama sonunda şansını kırdı diyoruz ve gerçekten iyi bir şey aldık. Umarım siz de iyi şeyler almışsınızdır diyorum. Yorumlara ne çıkarttığınızı yazın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın diyorum. Bay bay.